Sevgili arkadaşlar, diyez ve bemolleri kısaca hatırlayalım. Diyez bir notayı yarım ses inceltiyor, bemol ise yarım ses kalınlaştırıyor. Eğer diyez ve bemolü satırın başına yazmışsak bütün satır için geçerli. Eğer ölçünün içindeyse şekilde gördüğünüz gibi bu sefer sadece o ölçü bitene kadar aynı ismi taşıyan notalar için geçerli. Elbette halk müziği ve batı müziğinde çok büyük farklar var. Bir kere batı müziğinde diyez ve bemollerin bir sırası var. Ve ileride açıklayacağım şekilde, ama şimdi aklınızda kalsın sadece, başa yazılan diyez ve bemoller şarkının hangi gam ya da halk müziğinde düşünüyorsak hangi makamda, aslında makam kelimesi de sanat müziği için geçerli. Biz halk müziğinde buna ayak diyoruz. Kerem ayağı, misket ayağı, bozlak ayağı gibi. Yani batı müziğindeki gamlar bu anlama geliyor. Bu gamlarda mutlaka bir diyez sırası var. Bu diyez sırası da şu şekilde tekerleme gibi fa, do, sol, re, la, mi, si. Bemol sırası si, mi, la, re, sol, do, fa başa yazılan. Bunu bir tekerleme şeklinde ezberlemeniz gerekiyor. Yani fa, do, sol, re, la, mi, si, si, mi, la, re, sol, do, fa. Küçük bir slogan okur gibi. Bu kalıpla ezberlemeniz gerekiyor. Hani biz notaları öğrenirken şu şekilde yapmıştık ya. Mi, sol, si, re, fa, fa, la, do, mi. Bunu da ezberleyeceğiz. Ezberlemek başlangıçta bizim için gerekli olan bir şey. Diyezlerin sırası, tekrarlıyorum. Fa, do, sol, re, la, mi, si. Bemollerin sırası si, mi, la, re, sol, do, fa. Bu konuyu şimdilik bir kenara ayırdık. Diyelim ki şarkı var ve sadece bir diyezi var. O zaman fa diyez olmak zorunda batı müziğinde. Eğer iki diyez varsa fa, do diyez olmak zorunda. Yani hem fa diyez hem do diyez olmak zorunda. Diyelim ki tek bemol varsa o zaman si bemol konulur. Üç bemol varsa si, mi, la bemolleri konulur. Halk müziğinde bu şekilde değil arkadaşlar. Halk müziğinde çok basit. Başlangıçta gerekirse en başa, portenin en başına bemol veya diyez konulur. Bu bize eserimizin makamsal yapısını gösterir. Ama eserin değişik yerlerinde de diyez bemol olursa, ihtiyaç duyulursa bunlar yazılır. İçerideki diyez ve bemoller sadece ölçü bitene kadar geçerlidir. Halk müziğinde sabit yazılan diyez ve bemolleri notalarda sıklıkla şu şekilde görürsünüz. Başlangıçta si bemol 2 vardır. Si bemol 2 bildiğiniz gibi eşit bir nota aralığı değildir. Si bemol 2 sadece halk müziğine özgü koma dediğimiz biraz daha pes, si'nin biraz daha pes basılan perdesidir. Si bemol 2'yi koyduğumuzda sanat müziğindeki uşşak makamına veya Hüseyni makamına denk gelen, onunla aynı paralelliği taşıyan makamsal bir yapıya kavuşur. Türkülerin de çoğu bu şekilde ifade edilir. Yani halk müziğimizdeki türkülerin %50'den fazlası bu Uşşak veya Hüseyni makamı şeklinde icra edilmektedir. Bu konuları ileride çok daha genişleteceğiz ama teorik olarak aklımızda kalması için toparlayalım. Batı müziğinde, sanat müziğinde ve halk müziğinde farklı işaretler vardır. Diyez ve bemol işaretleri. Batı müziğinde bunun bir sırası vardır. Sanat müziğinde makama göre işaretler başa yazılır. Halk müziğinde de ayak dediğimiz sisteme göre yazılır. Bu sanat müziğiyle paralellik gösterir. Bu dersimizde de diyez ve bemolleri genel olarak bir gözden geçirmiş olduk. İleride daha detaylarına bakacağız. Batı müziğinde ve halk müziğindeki farklılaşmaları, Batı müziği ve halk müziğinde kullanım şekillerini detaylı olarak size açıklayacağım. Videoyu tamamlarken bu videoların çekimini, kayıtlarını, hazırlıklarının belli bir çaba gerektirdiğini tekrar sizlere hatırlatarak kanala abone olmanızı gücünüz oranında ve desteklemenizi rica ediyorum. Bu destekler tabii ki sizlere daha güçlü anlatımlarla beslenen derslerin iletilmesini sağlayacaktır. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.